Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na terör örgütü PKK ve onun uzantısı HDP'den destek açıklamaları gelirken, seçim pazarlığının bir diğer itirafı CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan geldi. Tanrıkulu, CHP yandaşı Halk TV'de katıldığı programda Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi durumunda terör örgütü PKK ile diyalog yoluyla müzakere yapılacağını ve terör örgütü PKK'nın silah bırakacağını öne sürdü. Terör örgütü PKK elebaşları ve HDP milletvekilleri ard arda Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'na seçim desteği açıklamaları yaparken CHP kanadından da terör örgütü PKK'ya yönelik ılımlı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Terörist başı Öcalan ve terörden tutuklu Demirtaş'ın özgürlüğünü isteyen PKK-HDP kanadına bir yeşil ışık da CHP milletvekili Tanrıkulu tarafından yakıldı. Tanrıkulu katıldığı programda Kılıçdaroğlu'nun kazanması durumunda terör örgütü PKK ile müzakere edileceğini ve bu müzakerenin Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yapılacağını söyledi. Tanrıkulu, PKK ile mecliste müzakere yapacağız. Silah, şiddet olmayacak. Meclis odaklı yöntemle çözeceğiz dedi. Terör örgütü PKK ile silahla değil, müzakereyle, diyalogla oturup konuşarak sorunları çözeceklerini öne süren Sezgin Tanrıkulu, parlamentodaki tüm siyasi partileri bu işin paydaşı yapacağız diye konuştu. Sezgin Tanrıkulu, daha önce terör örgütü PKK'lı cenazesine katılması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik kimyasal silah iftirası atmasıyla gündeme gelmişti. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.